Minişler okulun ilk günü. İyi seyirler dileriz. Hmm. Sabah olmuş. Gideyim de okul okul için hazırlanayım bari. Dur. Benim çantam neredeydi? Hı, tamam. Çantamı alıp geleyim hemen. Kapıyı açayım. Arkadaşlar bu arada videoyu iki saniyelik bir durduruyorum. Çünkü size bir duyuru yapmak istiyorum. Şimdi uzay macerası serisine başlayacağız bugün ya da yarın. Eğer minişlerim gelirse bugün, bugün akşam uzay macerası minişlerine başlayacağım. Ve artık onunla ilgili videolar çekmeye başlayacağım. Bu arada bu benim yeni aldığım miniş ta- tavşan pamuk şeker. Şimdi iyi seyirler dileriz. Devam ediyoruz. Çantamı da alayım. Dur, kitabımı almadım. Hah, kitabım. Heh, tamam aldım. Ablam da birazdan okula gelir zaten. Ben bir okula gideyim. Bütün herkes gelmiş okula. Tek ben mi gelmemişim ya? Bir yerden geçeceğim ama. Bir yerden geçeceğim. Kitaplarımı da çıkar. Çıkarttım. Şimdi ablamı beklemek zorundayım. Ablam da nerede kaldı ya? Hmm. Kardeşim. Aha, bugün okullarda, bugün okullarda. Koş Buğlem. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa, ne haber kanka? İyiyim, senden ne haber? Sıraları değişsek olur mu? Of iyi tamam gel. Pardon kardeşim. Niye bana kardeşim diyorsun? İkimiz de aynı yaştayız. Çok saçma. Öğretmen de bir gelmedi. Sevgili öğretmenler, iyi dersler. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz matematik kitaplarınızı çıkartın.
He, bu arada sınav olacağız. Bunu söylemiş miydim? Ama öğretmenim niye söylemediniz? Biz çalışırdık. İyi tamam çocuklar, ben size yarın sınav yapayım o zaman. Yes. İşte bu. Oh. Ya. Sınava çalışma vaktim var sonuçta. Benim sınava çalışmama gerek yok sonuçta yani. Niye çalışacağım ki? Ya bu sınav da neymiş ya? Kitabını önümden alırmışsın. A, pardon. Aynen gıcık oldum şu sınavlara. Bir de hele de matematik. Matematiği hiç sevmiyorum ben. Allah Allah. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz Türkçe. Türkçe ders kitaplarınızı çıkartın. Sayfa iki yüz doksan dört. Tamam, açtım öğretmenim. Evet, oradaki okuma metnini bana Pamuk Şeker okusun. Tamam öğretmenim. Okuma metnini okuduktan sonra Evet çocuklar, eve gidebilirsiniz. Ah, sonunda eve gideceğiz. Ben çantamı alayım da. Şunu çantamın içine koyayım. Tamam, artık gidebiliriz. Aynen gidebiliriz. Ben de gideceğim. Birazcık çeker misin çantanı? Neyse ki ben de gideyim. Ben de gideceğim. Ne haber kardeşim? İyi misin? İyiyim abla, ne oldu ki? Ben de gideceğim. Eve. Ne dedim ki ben şimdi? Çocukların da karnı acıkmış. Onlara da yumurta da hazırladım. Çok güzel oldu. Oh, sonunda gelebildim. Kardeşim dur, niye gittin? Ne haber anne? İyiyim kızım, yemek yapıyorum. Ne oldu? Anne yarın sınav olacakmış. Benim çok çalışmam lazım. Anne yarın bir sınav olacak. Ona da ben çalışmayacağım. Oyun oynayacağım.
Allah Allah, bu kızlar bir ayrı yani, bir ayrı, bir ayrı, bir ayrı. Of ya, o sınava çok çalışmam lazım. Kardeşim ne oldu? Abla biliyorsun bugün sınav var. E, tamam ne olmuş? İşte çalışmam lazım benim. Ben çalışmayacağım valla. Bilgisayar oynayacağım. Neyse ben dersime çalışayım. Yüz almam lazım. Sınav günü. Evet çocuklar, sınav kağıtlarını dağıtıyorum. Of. Ya çok da çalışamadım aslında. Biliyor musun ben hiç çalışmadım. Ay bana ne? Evet çocuklar. Süreniz kırk dakika. Başladı. Sınav başladı. Sınavları yaptıktan sonra. Evet çocuklar, sınavımız bitmiştir. Alayım kağıtları. Evet çocuklar, notları okuyorum. Çikolata doksan beş. Of ya, niye doksan beş? beş puanı nereden kırdı öğretmen ya? Limon altmış beş. Ya olamaz, olamaz, hayır. Düşüp duruyorum, psikolojik bir durum bu. Tarçın otuz beş. Yes be, işte bu, işte bu. Pamuk şeker yüz. Ah, of ya, yes, yüz aldım.
Evet çocuklar. Şimdi ise diğerleri de yüz aldı. İşte bu diğerleri derken ben oluyorum değil mi? Evet. Yes. Evet çocuklar, sınavımız bitmiştir. Evlere dağılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber okulun ilk günü videosunu çektik. Yani parodiydi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basın. Bu videolar gibi başka videolar istiyorsanız bir yorum altına yorum yazın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.